Guys, bugün sizlerle beraber Wolfteam'de envanter videomu çekeceğim. Şöyle tüm sandıklar açık. Baştan başlayalım şimdi arkadaşlar. Bunları boş verin.
Kanka tamam.
Bu arada yanında Emre var ha. Unuttum Emre seni.
Selam beyler.
Bital Türkiye var kırk bir günlük. Zahit Sev var yetmiş üç gün. Yok kaç günlük lan? yetmiş dokuz günlük. Ayar Yılbaşı var yetmiş dokuz günlük. <coughs> Çöl var on altı günlük. Ultimate var iki yüz günlük. D K Ultimate var yüz otuz sekiz günlük. U T X yetmiş beş günlük. Zahit Sev kırmızı yüz altmış dört günlük. S E var zaten bunları kullanmıyorum. Red zaten var. beş günlük A Sancak Baba var. Uzat C G P var. E T S R var otuz dört günlük. Allah bilir. Tamam alttan devam edelim. Bunları boş verin, bunları boş ver. Bu var sekiz günlük E K var. E K M C var yirmi üç günlük. Ayarak var. İsmi de çok nasıl diyeyim böyle. Anladınız siz. on günlük. Magnum G var yirmi günlük. Bunlar var işte. Okumaktan yoruldum. İkinci. Üçüncü. Pips var otuz beş günlük. Rugger var on sekiz günlük. Karakal Veya var yirmi iki günlük. yirmi günlük de Magnum G var arkadaşlar. Alsancak var. Bıçağı altı günlük. Mızrak Pro kırk günlük. R M K Hançer. Bomba var da Alsancak bombası kırk üç günlük. Mavi bomba on yedi günlük. otuz iki gün. <coughs> Red yirmi yedi günlük mavi. <coughs> Şimdi mi arıyorum be? M K sarı bomba var işte. Şöyle güç slotları açık. Kaç tane bakayım sayayım. bir bir, iki, üç, dört. dört tane açık arkadaşlar. Çantada yok bir şey. Burada böyle diriliş tet var. Ejder'in yarısı var. Unicorn var. Zar var. Zobra, Kobra falan var. Melek pençesi var. Peru var. Böyle işte arkadaşlar. Burada enerji paketiyle şey var. Altın takla falan var otuz günlük. Karakterde ay kırmızının seti bitiyor bugün. Tamam ben oraya bir set. Aa tamam bu var. Pedro var. Raşit var. Simon Bolivar var.
Be- beyler bu arada teşekkürler.
Yavuz Sultan Selim.
İki günde yaklaşık elli abone olduk. Yalnız sen abone olmadıysan bir kişi eksiyiz.
Reynald var. Reynald. Geremi Song özel versiyon var. Christopher var. Ekipmanlar. Beynin on günü var. Arkadaş ortak bir çaran. Yanlışlıkla kullandım. Boka gitti. Ha on tane kullandım.
Cem, Atman var. Bütün slotları açık gördüğünüz gibi. Böyle. Oo, bunları biriktiriyormuş. Şimdi hediyelere gidelim. Arkadaşlar bunu kullanamıyorum. Dolu diye. Maksimum seviye. Böyle diriliş dövme setleri var. Çünkü kurt sandığı açtım. Burada şans açtım. Güçlü kullanıcı çıkmadı arkadaşlar bana. Burada vampir pençesi falan var arkadaşlar. Bir melek pençesi de alması lazım on günlük ya. Heh. İşte bu. Sonra özel versiyonlar falan var. Dövme setleri var. Sonra cuma. Buraları altın ipten aldım. Makmuncu varmış lan burada. beş. O elverişli lepto varmış. Virüs pençesi var arkadaşlar üç günlük. Sonra başka da bir şey. Pençe var burada. Evet, burada da böyle şeyler var. Arkadaşlar envanterimi gördünüz, bir de şöyle bunları göstereyim. kırk bin öldürme var. K D altmış. Arkadaşlar.